Yakışıklı Ahmet'im benim. Neredesin sen?
Ben buraya.
E görüşemiyoruz hiç.
Ben her gün buradayım.
E tamam da yani. Ben sana rastlayamıyorum demek ki o zaman.
Tabii.
Hay Allah Ahmet be. Ne var ne yok, nasıl gidiyor?
İyi.
Mahallede bir yaramaz yok değil mi? Otur bakalım.
Yok.
Çay içersin değil mi?
Fark etmez.
Fark etmez. Peki. Fark etmezmiş Uğur.
Tamam abi, anladım.
<laughs> Fark etmezmiş. <laughs> Ahmet'im benim be. Nerelerde geziyorsun bakayım?
Buralarda.
Buralardasın. İyi.
Nereye gideceğim?
Çarşıda bir yaramaz yok. Mahallede bir yaramaz yok değil mi?
Yok yok.
Yok. Patron iyi.
İyi.
Çıktı mı hastaneden, evde mi?
Hastaneye gitmedik ki o.
He?
Hastaneye gitmedik ki.
E sen geçen diyordun ya hastanede diye galiba. Ne? Değil mi hastanede? Hmm.
Korona şeyinden gelmiyor.
Korona ödülü gelmiyor.
Tabii.
Yılbaşından önce geliyordu değil mi?
Damadı salmıyor doktor.
Tabii salmaz. Tehlikeli çünkü.
Evet.
Uğur çıkarsa bir tane bana da ver, kapayalım bari artık.
Abi sana çıkmayabilir.
Çıkmaz mı?
Ver ver ver.
Ama
Yo yo, Ahmet'in Ahmet'in hakkını ben içemem.
tabii tabii ben
Ha şey, bardak yok.
ikinize de ayarlayacağım.
Tamam. Ahmet'le geçen matematik hesapları yaptık falan böyle.
Ahmet mi?
Ahmet iyi arkadaş be.
İstediğin kadar sor bana.
He?
İstediğin kadar sor.
İstediğin kadar sor yaparım diyor matematik hesabı.
Ahmet Ahmet yaramaz adam.
Niye?
Bilmiyorum ben, Kadir öyle söylüyor.
Kadir, Kadir zaten on para etmez ha.
Kadir, Kadir, Kadir öyle söylüyor, ben bilmem.
<laughs>
O.
Mustafa abi şeker atar mı?
Hangi Kadir öyle söylüyor?
Ha.
Akrabası Kadir mi?
Kim ben?
Tabii tabii abi.
Benim, benim, am, benim amcaoğlum ha.
Ne diyor? Yaramaz adam mı diyor?
Ha.
Neden yaramaz diyorsun Ahmet?
Kendisi öyle.
Kendisi mi bilir?
Tabii.
Aslında sen yaramaz adam değilsin.
Benim, ben amca oğlu bile saymıyor bunu.
Yapma be. Sen de saymıyorsun onu insan yerine. <laughs> Vey be.
Tabii.
Yani <laughs> yaşasın be Ahmet. Sen de azlık değilsin Ahmet yani.
Tabii.
Kimi sayacağını kimi saymayacağını çok iyi biliyorsun.
Ben bilirim.
<laughs> Yaşasın Ahmet. Evet Ahmet'im benim. İşler nasıl gidiyor?
İstanbul Kale.
Mukali. Eyvah babacığım be, yandık. E ne zaman düzelecek Ahmet?
Bilmem.
E, hiç senin öngörün yok mu yani bunun ne zaman düzeleceğine dair?
Kısmet. Bir şey diyemem.
Kısmet. Değil mi?
Kısmet bir şey diyemem ben.
Tabii. Allah hayırlısını etsin inşallah Ahmet.
Evet.
Allah sağlık versin yeter ki, değil mi? Sağlık oldu mu olur her şey.
Tabii.
Allah ekber.
Soru sorarsın cevap vermez.
He?
Ahmet soru sorarsın cevap vermez.
Niye vermem? Niye vermem?
Yani bir şey desin, ben polisim. Yengem polis, abim polis, kardeşim polis işte.
Evet. Kardeşim. Evet.
Hemen bize şeyi gösteriyor.
Kardeşim kapı kırık.
Gömleği gösteriyor, tişörtü gösteriyor bize.
Değil. Şu olur mu? Kazak, panki.
Kazak, he he, kazak parka.
Ne var kazakta?
Hemen onları gösteriyor.
Pörüz, pörüz kaza.
He?
Polis yere, polis şey.
Pörüz kaza.
Kim veriyor onu sana?
Kardeşi.
Aa, hani bakayım.
Bak, bak, bak ne kadar?
Eyvah.
Ne kadar?
<laughs> Polis kazağı.
Ee,
Tamam. Sen de mi polis oluyorsun şimdi o kazağı giyince?
ne, ne, ne paketi?
Ana, o da polis parkesi. E şimdi sen onu giyince polis mi oluyorsun sen de?
Ben, ben olmasam da sıralan pörüz.
Sülale polis.
Evet.
E tabi o yeter yani. Ay anasını ya.
Kardeşi pörüz, yengem pörüz.
İngilizce polis, hepsi polis. Allah bereket versin Mehmet.
Cebinde, cebinde yüz tane marka var, bir tane çay ısmarla ısmarlamaz.
Kim be? Marka bitti.
Bit <laughs> Marka devri kapandı. <laughs> Battık artık. <laughs> Değil mi Ahmet?
Evet. Dükkan açılmıyor, görüyorsunuz.
Evet.
Dükkan açılmıyor artık ne? Yani iş mi var ki?
Sallı, sallı bize şeylere, markalara bak, markalara bak.
Yapma.
Ahmet, ya Ahmet markayla bir çay al bize. Yok, olmaz. Ahmet çay içen mi? Çayı olur mu içeceksin.
Çayı bulur.
<laughs>
Ekmeği olur mu yiyeceksin, sopayı gördün mü kaçacaksın.
Tabii.
<laughs>
Ulan Ahmet.
Ondan sonra Ahmet iyi adam.
Ya Ahmet size Ahmet size sevap işletmek istiyor aslında, biliyor musun?
Ha. Ne? Ne? Ondan sonra Ahmet iyi adam.
<laughs>
Ahmet yaramaz adam. <laughs>
Ne? Ahmet ne diyor?
Markalar benim üstüme değil.
Ne diyor bu? Markalar patron markalar.
Tabii.
Onları sen muhafaza ediyorsun değil mi?
Tabii.
Ondan sonra <laughs> yaramaz adamlar he?
Tabii.
<laughs> Yaramaz adam bunlar değil mi Ahmet?
Ahmet.
He?
Ondan sonra Ahmet iyi adam. Ahmet yaramaz.
Yaramaz adam bunlar be.
Yaramaz adam Ahmet.
Bun...
Nerede ya? Herkes benim gibi olsa.
Hiç. Herkes benim gibi olsa cennetlik olur diyorsun değil mi Ahmet?
Evet.
Allah razı olsun Ahmet. Çekim yapalım değil mi Ahmet?
<laughs> Ya fark etmez.
He, yapalım mı? El salla bırak arkadaşlara burada. Bak burada dostlar var. Böyle bir el sallasana. Bak de böyle. Bir elini salla.
Ne olacak?
Allah razı olsun. Seni tebrik ederiz. Seni gören dostlar böyle aa derler ya bizim bir Ahmet'imiz vardı. Çakmakçı Ahmet değil mi?
Evet.
Sana öyle mi diyorlar?
Tabii.
Maşallah. Sen iyi arkadaşsın Ahmet. Ben seni seviyorum.
Evet.
Allah için. Benim ismim ne?
Senin adın Hüseyin.
Mustafa.
Yok yok Hüseyin Mustafa Mustafa.
<laughs> Hüseyin kardeş. <laughs> Mustafa benim.
Hüseyin öbürü.
Öbürü. Allah razı olsun. Aynen o da öbürü.
Karıştırdım.
Karıştırdın.
Tabii.
Olur mu Ahmet, ne yapacaksın? Olacak bazı kere karışıklık da olacak değil mi?
Tabii.
Yaşlılık artık. Yaşlandın sen de değil mi Ahmet?
Yaş, yavaş yavaş yaşlanıyor.
Tabii. Kaç yaşına geldin?
Şu anda kırk altı.
Maşallah. Baraka. Sen de bayağı yaşlanmışsın. kırktan aşağı. Bayır aşağı gidiyorsun artık.
yetmiş dörtte beri buradayım ben.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam. He? yetmiş dörtten beri buradasın. Değil mi?
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyi, dün dolaştım azıcık iyice ama
Evet.
abi ne kadar iyice olsa bu tür hastaların sağa sola hiç belli olmaz.
Evet.
Yani bir göğüs hasta bakayım ben orada aşağıda.
İyi, hayırlısı olsun.
Hadi yakınlar. Hadi sev, sev, sevindim yani azıcık biraz durumu iyi yani.
Kim var? Kim? Biraz daha iyi.
Ya öyle bir Allah şifa versin.
Allah şifa versin inşallah. Amin.
Evet Ahmet'im benim be. Yakışıklı Ahmet'im benim.
Ee, kaç yaşında oluyor? yetmiş dörtte beri buradayım ben.
Tabii doğru. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında mı doğdun sen?
Kadir.
sekiz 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 bin dokuz yüz yetmiş dört.
sekiz sekiz bin dokuz yüz yetmiş dört.
Kadir mi büyük sen mi büyük?
Sor. Ve yetmiş dörtten beri buradayım.
O kaç yaşında?
yetmiş, yetmiş dört doğumlu musun yani?
Tabii.
O zaman Kadir büyük o zaman senden.
Kadir kaç doğumlu?
İnanmam.
Ha, inanmazsın mı? Kaç doğumludur sence?
Benden küçük olması lazım.
Aa, doğru mudur o?
Büyük Kadir bundan.
Yapma be.
İnanmam.
Aa.
yetmiş bir doğumlu Kadir.
Eyvah.
Evet. Kadir bunun abisi.
Nerede abim abi?
Evet, Kadir senden büyük. Amca.
E, büyükmüş Ahmet.
Evet.
İnanmam.
Olamaz mı? Git onun kimliğini bir gör.
İki, iki yaş, iki yaş büyük senden.
Sen dünyaya geldin o var mıydı Ahmet?
Bu da şimdi.
Sor bakalım hadi öğren.
Ben şimdi geleceğim.
Siz niyeti bozdunuz zaten belli oldu. <laughs> Ahmet. Çok karıştırıyorsun ortalığı böyle.
Yok yok bu doğru söylüyor.
<laughs> Doğru mu söylüyorum? O benden ufak diyorsun yani.
Tabii.
İddiaya da girer misin?
<laughs>
<laughs>
Bak kaç yazıyor burada?
sekiz sekiz bin dokuz yüz yetmiş dört mi yazıyor?
Evet.
Dur bakayım.
Ben daha kafadan bileyim ben.
Okuyamıyorum Ahmet. Dur bakayım, çıkarmadan okuyamayacağız bunu.
Evet, fark ettim.
Evet. Yok sekiz sekiz mi? dokuz sekiz galiba Mehmet.
Oh.
Yok sekiz sekiz tabi tabi.
sekiz sekiz bin dokuz yüz yetmiş dört.
Tabi. Ey maşallah çok yaşlısın Ahmet. Evet aynı öyle doğru. Tebrik ederim seni. Koyabilirsin yerine.
Nasıl? Doğru muymuş?
Doğru sen doğrusun. Bakalım şimdi Kadir abin kaç yaşında?
Dur bakalım öğrensin gelsin bakalım.
Dur bakalım.
Müşteri var.
Ee, olmadı. Müşteri varmış.
Müşteri var, müşteri.
He.
Müşteriye gideceğiz sonrası.
Tabi.
Hı. Şimdi kaç yaşında oluyorum ben? Bak sekiz sekiz bin dokuz yüz yetmiş dörtte doğdum ben.
O da yetmiş bir doğumluymuş Kadir. kırk dokuz yaşında Kadir.
Kaç?
kırk dokuz yaşında.
Ben kırk altı.
O senden büyük olabilir mi Kadir?
Kadir büyük o.
Olamaz.
Olamaz. Neden? Sen var. Sen dünyaya geldin o yok muydu?
He?
Va- sen geldiğinde yok muydu o dünyaya? He Ahmet?
O benden sonra doğdu galiba.
Senden sonra mı?
Kadir büyük, Kadir büyük ondan.
Aa. Büyük olursa ne olacak Ahmet şimdi? O senden büyük olursa o senin abin. He?
Amca.
Amcan he?
<laughs>
Tabii amcası.
Ne olacak Ahmet? Bir şey olmaz değil mi? Ama sen büyüksün ondan.
Öyle olmasa lazım.
Var mı havadis etrafta böyle yamuk yumuk işler yapanlar? He?
He?
Yamuk yumuk işler yapanlar var mı çarşıda?
Yok.
Caminin bahçesinde falan. Çünkü sen bu çarşıdan sorumlusun değil mi Ahmet?
Evet.
Çarşı senden soruluyor.
Evet.
Bütün haberler senden.
Tabii. Bakın.
Kaçta geldin bu sabah?
Yedi, yedide çıkıyorum ben evden.
Evden yedide çıkıyorsun.
Tabii.
Akşamüstü kaçta gidiyorsun?
Yine saatte gidiyor.
Yarım saat. He?
He?
Ne zaman, yarım saat sonra mı gideceksin?
Şimdi nerede gideceğim?
Birazdan gideceğim.
Tabii.
Yemeğe.
Tabii.
Öğlen yemeğini nerede yiyorsun?
Bu da
Nereden, nereden alıyorsun?
fark etmiyor.
Mesela ne yedin bugün öğlende?
Köfte ekmek.
Nereden aldın? He?
Hı?
Nereden aldın?
Akrabam aldı.
Nereden?
Başka yerde. Sanayide.
Mesela he?
Sanayide.
He?
Sanayiden.
Sanayiden aldı. Oradan mı getirdi sana?
Niye? Oraya gittim ben be.
Sanayiye gittin. Aa, bugün sanayideydin sen ha?
Tabii.
Yayan. Sonra gene geldin geriye.
Tabii.
Orada nerede yedin yemek?
Tren yolu tarafı biliyor musun? Biliyor musun?
He, biliyorum.
Benim orada akrabam var be.
He, onun arkasında orada köfteci var değil mi? Orada mı?
Burada yok yok hurdacı.
Hurdacı he.
Pas, eskiden pasta pazarındaydı be.
He.
Oraya kalktı.
Hı.
O ısmarladı.
Ona gittin. O da sana köfte ısmarladı.
Tabii.
Onun dükkanı nerede, orada mı? O sanayinin arka tarafında mı?
Tren, tren yolu tarafında be.
Aa.
E, arabalar malabalar geçiyorsun böyle.
İsmi ne onun?
Selami.
Selami. O ısmarladı sana köfte he?
Tabii. Niğde, Niğdeli, Niğdeli Selami.
Beraber yediniz. Niğdeli Selami. Senin neyin oluyor?
Ak akrabam oluyor.
Nasıl akraban?
Aynı köyden, aynı memlekette.
Hmm. Sonra tekrar karnı doyurdun, geri geldin.
Oturdum, muhabbetimi yaptım, geldim.
Muhabbet ettiniz biraz onunla. He?
Tabii.
İyi. O hurdacılık yapıyor.
Tabii.
E neden gittin oraya sen?
Dolaşma.
Dolaşmaya gittin. E dün nereye gittin?
Buralardadır.
Dün gitmedin mi bir yerlere?
Nasıl ben sordun mu? Nasıl ben sordun mu?
Sordun mu? He? Sordun mu? Bak Ahmet soruyor.
Müşteri var hocam, getireceğim burayı.
Müşteri varmış. Daha gitmemiş. Hadi.
Burayı getireceğim şimdi.
Getir.
Müşteri çıksın, burayı getireceğim.
<laughs>
<laughs>
Bakalım o zaman.
Kim büyükmüş?
Bakalım o zaman çıkacak ortaya.
Evet, çıksın bakalım.
O zaman çıkacak Ahmet'in yarar adam mı yaramaz adam mı olduğu.
Çıksın mı?
Hadi bakalım.
Çıksın bakalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Uğur, giden gelen olursa bak haberin olsun. Yani giden varsa.
Bakarım ya, ya şey.
Çöpü mü atacaksın Ahmet?
Yok, çöpe bir de bir şey yok değil mi şu?
He?
Kadir'de Kadir'de müşteri var değil mi?
Bak bakalım Kadir'e var mı müşterisi?
Abi müşteri var ya.